e, sinemacı oynuyoruz. Bu kardeşimiz ne yapıyor? Bu çok kötü hareketler yapıyor. Bu aynı takla atmaya çalışıyor ama atamıyor.
Bu bence benimki lazer kılıçlarıyla şov yapıyor.
He benimki de. <laughs> Sanki birisiyle savaşıyor. Oh yeşil. Bak yeşil ekranın da oldu çakal.
Göreceksin, sürpriz olsun ne yaptı.
Senin yeşil ekranın da oldu.
Ne yaptığı sürpriz olsun. Ne yaptığı sürpriz olsun, söylemeyeceğim.
Worker üç. Worker. Worker nasıl okunuyorsan. Oğlum bir kamera.
Kamera üç.
Haydi haydi kameraman. Kameraman haydi. Ne çekiyorsak artık.
Biz şu anda galiba adam şey eğitimini alıyor, çekiyoruz.
<laughs> Bence de.
Oha, ben ikinci adamı da aldım. Şu anda iki adam birbirleriyle kapışıyor.
Demek ki demek ki bu savaş şeyi. Savaş nedir onun adı? Savaş. Hmm. Ben de ikinci adam aldım. Bismillah savaşacağım. Hayır ben savaş izlemeye geldim.
Hadi bakalım, mavi lazer kılıçla aktör Luke mi kazanacak yoksa aktör Vader mı?
Haydi haydi heyecanlandım şu an.
Oğlum çok iyi savaşmıyorlar mı? Birisi üstüne atlıyor, birisi yana çekiliyor, birisi...
He bizden. Oğlum ben şeyi beğendim. Böyle e, alttan giriyor kırmızı ışıklı, alttan geçiyor yani öldürmeye çalışıyor. O da son anda üstünden atlıyor.
Luke ve... Oğlum sabaha kadar izleyebilirim. Ben bir tane de mikrofoncu aldım.
Mikrofoncu mu vardı lan?
Evet. Worker dört.
He Worker dört he. O şarkı söylüyor. Bum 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 bum.
Bum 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 bum. Kazandık ekranları.
Haydi savaşın. Haydi savaşın. Bu kadar heyecanlanmadım bir şey.
Tamam tamam telif söyleyeyim. Telif yiyeceğiz şimdi YouTube'a.
E bu ne yapıyor kardeşim? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor kardeşim? Mikrofon mikrofon yapıyor da bunların savaşmasını izlemek daha güzel.
Eyvallah mikrofon. Ben sabaha kadar onu izleyebilirim la.
Evet.
Oha, altı yüz lira verdim. Bir tane sadece izleyici altı yüz lira verdi.
<laughs> Çok mantıklı. Haydi savaşın.
Yeşil perde.
Savaşın haydi. Haydi savaşın savaşın.
Oğlum yeşil ekranın arkasından da şey izliyor lan misafir.
Ne? What?
Şu şey var ya, konuk misafir gibi olan.
He.
İzlemeye gelen.
Hmm.
İzlemeye gelenin arkasında yeşil perde var. Yeşil ekran var.
<laughs> Beşinci adamımızı aldık ve patlamış mısır yiyor. Çok güzel.
Evet işte o, o dediğim. Şeyi al. Ben Aktör Vader'ı level üç yaptım.
Aa, nasıl yapıyor?
Yanında şey var ya. Hani hızlı koşma işareti.
Heh. Gördüm gördüm. Ben aktör Luke'yi şey geliştiriyorum. Gel- geliştirdim ikinci level.
Ben Aktör Vader'ı sevdim ya. Aktör Vader kraldır. Aa, daha çok para veriyor evet.
Evet biraz. Oy bin oldu benim param.
Ama hile var şimdi.
Evet bugün mısır reklamımız var. Mısır reklamı. Patlamış mısır reklamı. Haydi kardeşim haydi. Ye ye daha çok ye de para var.
Patlamış mısırlarınızı yerken keyif yapamıyor musunuz? O zaman bizim gibi yemeyin. Çünkü şişmanlarsınız.
Lan bir tane set almak için bin...
Bizim gibi yemek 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 için w w nokta lan biz niye böyle sloganlar yapıyoruz nokta com'a girebilirsiniz.
Şimdi reklam olacak.
<laughs> Ciddi ciddi düşsene, YouTube reklam yaptık diye bize para veriyor.
<laughs> O zaman çok gülerim. Pepsi, Pepsi, Pepsi reklamı.
<laughs> Videoda reklam var. Sevdim.
Pepsi reklamı, Pepsi reklamı. İçini rahatlatır Pepsi. Pepsi yaşatır seni, sigara öldürür seni. İkisini aynı anda iç, ölümsüz ol.
Sanki sen bulmuş.
Hep, hep şu an, şu anda reklam.
Arkadaşlar biz telif yemek için doğduk galiba. İkide bir telif yeme hareketleri yapıyoruz.
Evet biz, biz telif için bu videoyu çekiyoruz şu anda.
<laughs> Arkadan Darth Vader müziği açayım da daha da çok telif.
Hayır ya.
<laughs> Kendi ağzımla yapıyorum.
Ben de Moni, ben de Bleach Pink şarkısını açalım, iyice telif yiyelim.
<laughs> Dur dur. Dın dı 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 dın. Dın dı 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 dın. Ben, ben yapıyorum.
Ya bu ne lan, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne, bu ne. Arkadaşlar film ne zaman yayınlanacak? İki saattir siz kapışıyorsunuz.
Biz cappuccino'yuz oğlum. O değil de bana bunlar öküz gibi para veriyor. Siz öküz müsünüz?
İyice telif, iyice telif.
Darth Vader kameralarımıza yansıdı. Darth Vader abi ne yapıyorsun? Seni kesiyorum. Gelecek mi? Yok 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 kaçın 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 kameraman bey.
Lan bir tane set, bir Hevel almak için benden iki bin mi istiyorsun? Hayır.
Ben tube alacağım daha yeni.
Ben Aktör Vader'ı güçlendirdim biraz. Şunu yükle yüz yük.
Benim aktör Vader ya Dark Vader o. Benim aktör Vader'ım level üç, aktör Luken de level üç, kameramanım level iki, mikrofoncum level üç, pa- patlamış mısır yeğenim de level bir.
<laughs> Benimkisi. Benimkiler patlamış yiyen adam birinci level. Kamera ay işte mikrofoncu birinci level. Aktör Vader ikinci level. Aktör Luke üçüncü level. Kameraman hala bir level.
Aa, set biri bitirmek iki bin lira.
Evet. Daha yeni mi gördü?
Da ben daha yeni açtım. Acaba ne olacak set ikide?
Ha acaba ne olacak? Oğlum
Ya İnşallah avatar olur. İnşallah avatar olur.
acaba ne olacak? Benim iki bin param oluyor, sana söyleyeceğim. Aa oldu ve sana söyleyeceğim şimdi.
<laughs> Benim iki bin param var.
Bomboş arazi.
Evet, set biri tamamıyla bitirmek istiyorsanız iki bin beş yüz lira toplayın. Okey.
<laughs> Bizde zaten o para çok var. Biz para sıçıyoruz.
<laughs> O değil de Aktör Vader'lar, şu Aktör Vader ve Aktör Luke çok havalı değiller mi?
He, birisi üstüne atlıyor, birisi altından geçiyor.
Bak Aktör Vader tam, tam onu havada öldürecekken bu yere doğru eğiliyor. Onu öldürmeye çalışıyor, onu öldürmeye çalışıyor. Çok hiç bir şey anlamadım.
<laughs> Yeşil ekranda şey yapsın bunlar. Yeşil ekranda dursunlar. Arkaya kapışma müziği koyalım ve kapışma müziğinde de dans etsinler. Evet, paramız boşa gidiyor arkadaşlar böylece.
<laughs> Yine iki bin lira istiyor.
<laughs> Böylece paramız boşuna yapıyoruz.
Bak bu sondur kesin.
Eğer güzel bir şey gelmezse,
Hay bir tane daha var.
eğer, eğer çok kötü bir şey gelirsen ben senin bip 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 bip
<laughs> Ya inşallah avatar gelir ya.
Avatar
Avatar şey var ya, mavi mavi canavar mıdır artık nedirse.
Spiderman gelirse çok gülerim. Bu arada Spiderman geliyormuş.
Yok Spiderman bu bu şimdikinden bir sonra. Ama şimdikini unuttum. Ve set iki için üç bin lira istiyor.
Hayır.
Oğlum bir şeye uzaktan baksana Darth Vader'ların savaştığı yere.
Niye?
Bak böyle gözüküyor.
<laughs>
Oğlum.
Evet, diğer hangi kim acaba? Şimdi de üç bin istiyor. Çok güzel kazıklıyor bir oyun bizi.
Ya inşallah avatardır. Bana ne, ben avatar istiyorum. Bak avatar gelmezse. Avatar.
Oh, mısırın güzel mi? Bir bitmedi. Sonsuz mısır galiba kardeşim o.
Avatar.
Avatar mı geldi?
Evet. Allah'ım ne kadar şanslı bir insanım.
<laughs> Avatar çıkması için galiba dua etti. Ve boş çıkıyor kutumuz. Kutumuzu doldurmamız lazım. <laughs> Ya da doldurmamamız. Evet, bir tane mavi ekran alıyoruz. Yeşil ekran.
Oo, ilk kez bir kız kameranımız var. İlk kez bir kız kameramanımız var.
Kameraman.
Kız. Çok şaşırtıcı bence.
Acaba work, worker. Arkadaşlar merhaba. Oha, ilk defa ilk defa mavi ekran. Yeşil ekrandan sonra mavi ekran.
Neyi aldın ki sen? Big Three mi?
Arkadaşlar bye bye, video bitiyor. Hemen bundan sonra arkası gelecek, on dakika olmuş.